Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bosch seri altı yani yeni nesil çamaşır makinesi resetleme test programı nasıl yapılır, tuş kombinasyonu nedir, bunları göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu makinayla ilgili sorduğunuz sorulardan bir tanesi, onu da hazır böyle bir resetleme videosu çekiyorken cevaplamış olayım. Şurada görmüş olduğunuz parçayı çok soruyorsunuz ne işe yarıyor diye. Bu parça bu haldeyken sıvı deterjan kullanacaksınız. Eğer siz toz deterjan kullanıyorsanız bunu bu şekilde kaldırıp şu şekilde arkaya doğru itiyorsunuz. Artık toz deterjan kullanabilirsiniz. Bu parça bu işe yarıyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi resetleme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle bu makinenin burada olmasının sebebi müşterimizin şikayeti şu: makinam yıkamaya başlıyor fakat bir türlü program bitmiyor ama hatayı yakalayamıyorlar. Resetleme işleminde bu hatayı da göreceğimizi umuyoruz. Resetleme yapacağınız zaman makina kapalı konumunda, yani program düğmesi iptali gösteriyor. Bunu saat altı yönüne, yani su boşaltma, sıkma boşaltma kısmına getiriyoruz. Herhangi bir şekilde start'a basmadan bekliyoruz ve gördüğünüz gibi boşaltma programının dakikasını gösteriyor. on üç dakika. Şimdi burada sıkma devri yazan yere parmağımı basılı tutuyorum. Parmağımı çekmeden program düğmesini bir tık sağa kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an resetleme işlemi yapması lazım. Ama makinede hata aldığı için arıza kodunu gördüğünüz gibi burada yaktı. E yirmi sekiz. Bu şekilde makinenin hatasını da bulmuş olduk. E yirmi sekiz akış türbünü, akış şarteli arızası. Müşterimizin bahsettiği şikayet aslında bu. Şimdi bunu çözeceğiz ama çözmeden resetleme işlemini ben size kısaca anlatayım. Programı buraya getirdikten sonra sizin herhangi bir hatanız yoksa burada E sıfır sıfır yazacaktır. Sizde E ile başlayan bir kod varsa onu da arıza kodları nokta net web sitesinden araştırarak neyin arızalı olduğunu anlayabilirsiniz. E sıfır sıfır yazdığını varsayıyorum. Tekrar program düğmesini iptale getirdim. Bir müddet bekledim. Herhangi bir programa geldim. Seçtim ve startı verdim. Makineniz artık sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Evet, Bosch seri altının resetleme işlemi de bu şekilde. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.